Evet arkadaşlar, bir numaralı örneğimizle, Excel örneğimizle karşınızdayız. Excel uygulamalarını size artık e, video üzerinden anlatma gerekliliğini hissettim. Bu videonun altında vereceğimiz linkten ya da elektrikbilgisi nokta com adlı linkimizden, sitemizden uygulamalara erişebilirsiniz. Bir nolu örneğimizde diyor ki bize Excel programını açınız ve bunu kendi numaranıza kaydediniz diyor. Artık burayı uzatmayalım. Herhangi bir Excel belgesi açalım. Boş bir Excel belgesi açıyorum. Ben de iki bin on üç versiyonu kurulu ama fark etmez bizim için. iki bin on üç, biz iki bin on kullanıyoruz uygulamalarımızda. iki bin on üç bizim için yeterli. Şimdi bir nolu sorumuzda soruyu büyütecek olursak biraz çalışma sayfalarının beş adet olduğunu görüyoruz. Bunları renklendireceğiz. İsimlerini değiştireceğiz. beş tane çalışma sayfamız var. Çalışma sayfasını artırmak iki tane yolu var. Bunlardan bir tanesi çalışma sayfasının üzerine sağ tıklayıp ekle komutuna tıklamak. Buradan zaten çalışma sayfası seçili olarak gelen bir ekle penceresiyle karşılaşıyoruz. Tamam dediğimiz an iki nolu çalışma sayfası geliyor. Yalnız bu çalışma sayfası iki tıkladığımız, üzerine sağ tıkladığımız çalışma sayfasının sol tarafına geliyor. Bunu tutup sürükleyip bırakabiliriz. Bundan daha kolay bir yöntem. Hemen burada gördüğünüz yeni sayfa ekle menüsü var. Buraya tıkladığınız zaman istediğiniz kadar çalışma sayfasını ekleyebilirsiniz. Tabi istediğiniz kadar derken sonsuza kadar değil. Sanırım iki yüz elli altıya kadar ekleyebiliyoruz. Silmek gerekirse herhangi bir çalışma sayfası üzerine sağ tıklayıp sil komutu verirsek çalışma sayfalarını silebiliyoruz. Tabi içerisinde veri olan bir çalışma sayfasını silecek olursak bize soracaktır. Çünkü e, kalıcı olarak siliyoruz bunu. Bu sayfayı geri almanın imkanı olmayacaktır. O zaman buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Çalışma sayfalarının içerisinde isimlerini değiştirecek olursak iki yöntemle yapabiliriz bunu. Birincisi sağ tıklayarak yeniden adlandır deriz. İşte artık bir nolu çalışma sayfası bir şeklinde isimlendirilmiş. İkincisine sayfa iki, üçüncüsüne deneme üç. Hemen deneme üç diyorum. Dikkat ettiyseniz üzerine iki defa tıkladığımda ismi değiştirebiliyorum. Tablo dört.
Sonuncusuna da şekil beş isimlerini veriyorum. Bu şekilde çalışma sayfalarının sayısını artırdık. Sildik birkaç tanesini. İsimlerini değiştirmiş olduk. Son olarak bunları renklendireceğiz. Renklendirmek için çalışma sayfası üzerine sağ tıklayıp sekme rengi dersek bunların renklerini rahatlıkla ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. İşte mavi, pembe, sarı şeklinde gidiyor. Hemen onlara uyarlayabileceğimiz renkleri seçerek bu işlemi bitirelim. Son olarak da sanırım siyahtı. Bu şekilde hem sekmelere renk vermiş olduk, hem sayılarını artırmış olduk. Çalışma sayfalarını hem de isimlerini değiştirmiş olduk. İkinci soruda aşağıdaki tabloyu deneme üç çalışma sayfasına çizmemiz isteniyor. Burada birleştireceğimiz tablolar belli, hücreler. İşte altı tane hücreyi birleştireceğiz. Adı, soyadı, okulunu, bölüm, sınıfı oluşturacağız. Diğer isim, numara ve bölüm, sınıf yazacağımız kısımlar dokuzar satırdan oluşuyor. Onları hemen birleşimini yapalım. üç nolu deneme üç sayfasına geldim. altı tane seçim yaptım burada. İki türlü birleşim yapabiliriz. Sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir diyorum. Burada hizalama sekmesine giriyorum. Hücreleri birleştir. Tamam diyorum. Birinci yöntem bu. Bu biraz uzun bana göre. İkincisi şurada hemen karşımızda olan giriş sekmesinde birleştir orta menüsü var. Buraya tıklayarak daha rahat bir şekilde birleşimleri sağlayabiliriz. İşte ilk üç taneyi oluşturduk. Diğerleri iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane satıra sahip. Hemen onları da birleştirelim. üç sütun, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzar satırdan oluşan hücreleri birleştiriyorum. Ben burada ilk iki tanesini yapacağım. Ee, videonun süresi uzamasın diye. Artık sizler hepsini yaparsanız daha güzel anlayabilirsiniz. Şimdi birinci satırda adı soyadı, okul no, bölümü ve sınıfı. Hemen altına dolduralım onu. Bölüm sınıfını bölümünü dolduralım.
Şimdi burada ilk dikkat edeceğimiz kısım hizalamalar olacak. Adı, soyadı, okul no ve bölüm sınıfı hücrenin tam ortasında. Bunu iki şekilde oluşturabilirim. Önce hücreleri seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendire geldim. Burada hizalama sekmesi var. Hem yatayda hem de düşeyde tam ortada olduklarından ikisini de orta olarak seçerim. Tamam dersem bu şekilde hizalamalar sağlamış oluruz. Bir diğer yöntem, hemen geri alayım şuradan. Şurada hemen karşımızda hizalama adlı bir grup var. Burada ikisini de ortaya tıklarsak, seçtikten sonra tabii daha kısa bir şekilde işlemi sağlamış oluruz. Adımız, soyadımız saat yönünde kırk beş derece ve hücrenin tam ortasına gelmiş. Hemen o hücreye tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Önce birinci yöntemle yapalım. Hizalama sekmesinden. Önce ortaya getireyim her iki şekilde de. Tamam diyorum. Şimdi açıyı vermek için tekrar hücreleri biçimlendire geldik. Açıyı şuradan saat yönünde kırk beş derece ayarlayıp tamam dersek verebiliriz. Daha kısa yolu karşımızda hemen. Hemen iki tane orta bölümü tıklarsam hem düşeyde hem yatayda orta bölümü tıklıyorum. Bir de şurada yönlendirme diye bir bölümümüz var. Saat yönünde açıyı buradan rahatlıkla verebilirsiniz. Bence bu ikinci yöntem daha kolay olmuş oluyor. Okul numaramız yukarıdan aşağı doğru üstte yanaşık bir şekilde ayarlanmış. Okul numarasına tıklıyorum. Üste hizalıyorum. Buradan dikey metine tıklarsanız bu şekilde oluşturmuş olursunuz. Elektrik bir yazısı gene ortalanmış. Yalnız açısı saat yönün tersinde olmuş oluyor. Dikkat ederseniz kalın siyah, kalın kırmızı, kalın mavi şeklinde yazılar. Hemen onlara hücrelere tıklarsanız kalın siyah, kalın kırmızı ve kalın mavi şeklinde yazı tiplerini değiştirebiliriz. Kenarlıklara gelecek olursak tabi sizler hepsini beraber seçeceksiniz. Tamamını seçiyorum, birleştirdim hücreleri. Sağ tıklıyorum. Biçimlendire geldim. Burada kenarlık bölümümüz var. Şimdi kenarlık bölümümüzde Word kadar yok olmasa da stillerimiz bu kadar. En dış kenarlığı yapalım. Sadece stili seçebiliyoruz. Bunun kalınlığını seçemiyorum buradan.
Renk olarak kırmızı seçtik. En dış kenarlık. Çerçeveye tıklarsam çerçeveyi buradan rahatlıkla görüyorum. Tamam dediğim an en dış kenarlığın tümünü oluşturmuş oluyorum. Bir de iç kenarlıklar var. Birleşen hücreleri birbirinden ayıran. O yüzden tekrar birleştiğim kısımların hepsini seçip sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendire geliyorum. Tek çizgi ama biraz kalın. Onu seçtim. Rengini siyah seçiyorum. İçe tıklıyorum dikkat ederseniz. Tümünü aynı anda oluşturmuş oluyorum. Bir de arka planda pastel tonlarla renkler var. Göz almayacak şekilde yapabilirsek. Bunu iki türlü yapabiliriz. Birincisi sağ tıklarız, hücreleri biçimlendir. Dolgu bölümünden yapabiliriz. Bu biraz gene dikkat ederseniz uzunca oluyor. En kısa yol hemen burada. Dolgu rengini seçip daha açık tonlarla renkler seçerseniz hem göz alıcı olmaz hem de daha güzel, hoş bir görünüm elde edilmiş olabilir. Siz tamamını yaparsanız daha da iyi anlayabilirsiniz. Başarılar diliyorum.